Bakın arkadaşlar, ee, televizyon sesi gitti farkındaysanız. Şimdi ne dedik? Aklınızda olsun, bunu hiç unutmayın. Sizin elinizdeki silahlardan, yani kullanacağınız en önemli şeylerden biri kelime dağarcığınız. Ve tabii onları mutlaka yerinde kullanacaksınız. Yani yanlış kelimeyi şöyle düşünün. Şimdi bir iş görüşmesine gittiğinizde nasıl giyinirsiniz? Son derece e, işte düzgün, saçınız, başınız, e, ne bileyim ben eteğinizin boyuna bile dikkat edersiniz. Yani iş görüşmesine bir bankaya gideceğiniz zaman yırtık blue jeanle gitmez kimse. Bunun gibi bir şey. Doğru yerde kullanacaksınız sözcüklerinizi ve kelime dağarcığınız zengin olacak. Ondan sonraki gelen şeyi de söyleyeyim. Bir de en önemli şeylerden biri akıcılıktır. Yani hikaye öyle akacak ki bir kere şeyleri birbirine karıştırmayacaksınız. Tarihi birbirine karıştırmayacaksınız. Yani sabah kalktım, ben kahvaltı ettim önce dedikten sonra akşam yemeğine sıçramayacaksınız. Hani o anlattığınız olayların sırasını mümkün olduğu kadar eğer background'a, yani geçmişe gitmeniz gerekmiyorsa birbirine karıştırmamanızı öneririm. Okuyucu çünkü yani tembelleşiyor giderek, hele bu yeni nesil. Düşünmek istemiyor yani, niye ben düşüneyim ki, niye ben bulayım ki diyor, bana net olarak anlatsın. E, Gülsüm sesin gelmiyor canım.
Soruyor, soruyor sadece. Yazarak.
Şimdi Akıcı olunca okuyucu elinden bırakmak istemez kitabı.
Konuşalım yazarak.
Ya da öyküyü diyelim veya romanı. Bu nedenle e, mümkün olduğunca fazlalıklardan kaçınarak bir akıcılık tavsiye ediyorum size. Bir dakika, şuradan bir şey daha söyleyecektim unutmadan.
Haklısınız, başarılar diliyorum.
Ha, şimdi bakın, kelime dağarcığından, akıcılıktan sonra bir de yazdığınız hikayelerde, geçen hafta da söylemiştim bunu, hatırlayacaksınız. Şimdi hayatta bir karşılığı olsun. Yani kulağa şöyle gelmesin. Ya bu da olur mu? Saçmalamış. Ee, yani bu pek tutmadı. Ama okuyucu ha evet tam da böyle. İşte bizim bakkal da fırsatı kolluyor. Benzine zam geldi mi o da pirince zam yapıyor. Ne alaka? Hemen mi zamlı e, benzinle sen pirinç getirdin gibi böyle. Anlatabiliyor muyum? Olayı anlatırken sizin okuyucuda bir karşılığınızın olması lazım o anlattığınız hikayenin. Yani en azından çoğunlukla, herkes de olmayabilir. Ne bileyim ben, Osman Bey'de doğup büyüyen bir kadının Tunceli'deki bir kadını, bir köydeki bir kadını anlaması zor aslında. Keza karşı taraf için de öyle.
Ee, yanlış anladım sanırım.
Ama en azından anlattığınız kesimdeki okuyucuya bir şeyler ifade etmeniz gerekiyor.
O bu program paralı olup olmadığını soruyor sanırım.
Yani şimdi biz niye göçmen hikayelerini ele aldık? E bütün seksen milyon göçmenlerle yatıp göçmenlerle kalkıyor. O nedenle de bir karşılığı var. Yani şimdi mesela Arabistan'a gitsek biz, Suudi Arabistan'a, orası fazla göç almıyor ki. Yani göçleri anlatsak böyle bu şekilde pek fazla kimse dinlemez bizi diye tahmin ediyorum. Ya da ilgilenmez. Karşılık bulamaz. Bunun gibi veya kutuplarda, kutuplara göç eden var mı? Yok. Şimdi kutuplarda yaşayan insanlar var ama onlara gidip de size ben göçmenlerle ilgili hikayeler anlatayım dediğinizde ne düşünürler acaba bilemiyorum. Yani fazla izleyici bulamazsınız. Evet, demek ki güncel ve gerçeğe uygun olması. Ha, bir de şu olur arkadaşlar, en çok benim gördüğüm ya da benim karşıma mı öyle çıkıyor bilmiyorum. Yani ünlü yazarlar bile yapıyor. Tekrar çok yapıyorlar. Öykülerde tekrar. Ee, okuyucunun okuma hevesini kırıyor. Bu tekrarlardan kaçınacağız.